Sevgili gençler, 6 videoluk yepyeni bir seriye başlıyoruz. 12. sınıf trigonometrisini çalışacağız arkadaşlar. Evet, birlikte ilk iki videoda toplam fark formüllerini öğreneceksiniz. 3 ve 4. videolarımızda yarım açı formüllerini çalışacağız. 5. ve 6. videolarımızda da birlikte trigonometrik denklemleri göreceğiz. Evet arkadaşlar, ilk başlangıcı olan toplam fark formülleriyle başlıyoruz. Evet, hazırsanız kalem ve defteriniz yanınızda ise haydi başlayalım.
Zombie Apocalypse.
Sevgili gençler, dersimize toplam fark formülleriyle başlıyoruz. Önce sinüs açılımlarını söyleyeceğiz. Sinüs A artı B'yi konuşacağız ve sinüs A eksi B'yi konuşacağız arkadaşlar. Evet, bunları düşündüğümüz zaman arkadaşlar aklımıza bir isim gelsin. Şöyle yazalım bakın. Sibel Can. Aslında bu ismi herkes bilir arkadaşlar. Akılda kolay kalsın diye bu ismi söylüyorum. Evet, şimdi sinüs açılımlarında Sibel Can olayını kullanıyoruz arkadaşlar. Nasıl yapacağız söyleyelim. Sinüs A artı B ya da A eksi B fark etmez. Bu açılımlarda arkadaşlar sinüs kosinüs vardır. Ya da yerleri değişmiştir. Kosinüs sinüs vardır. Yani şöyle söyleyebiliriz. Sibel Can, baş harflerine dikkat edin bakın. Evet, baş harflerine bakın. Sibel Can, Can, Sibel şeklinde söyleyebiliriz. Evet, şimdi söyleyelim tekrardan güzelce aklımızda kalacak şekilde söyleyelim. Sinüs A artı B dediğimiz ifadede neymiş? Bir sin bir kos varmış arkadaşlar. Yani sinüs A çarpı kosinüs B. Ve işaret olarak düşündüğümüz zaman sinüslerde işaret aynıdır. Ortaya yazacağımız işaret şu anda artı olacak. Bakın artı olacakmış. Sonra da Can Sibel diyoruz. Yani kosinüs A çarpı sinüs B. Evet, tekrar söyleyelim isterseniz. İyice aklımızda kalsın. Sinüslerde ne varmış? Sibel Can varmış. Yani baş harflerini düşünürseniz sinüsü, burası da kosinüsü anlatıyormuş. Hemen söylüyoruz. Sinüs A artı B dediğimiz zaman sinüs A kosinüs B, yani Sibel Can. Sonra ne yapıyoruz? Can Sibel diyoruz. Yani kosinüs A çarpı sinüs B diyoruz. Ve arkadaşlar unutmuyoruz. Sinüslerde işaret aynı olur. Araya yazacağımız işaret bakın şu anda artı olmalı. Artı. Eksililerde de bakın eksi yazacağız. Evet, birbirine çok benziyorlar. Sadece işaretten farklılaşıyor. Artı olunca ortaya artı koyuyoruz. Aynı işareti. Eksi olunca yine eksiyi koyuyoruz. Evet. Söyleyelim o zaman. Sinüs A eksi B neye eşittir? Neydi? Sibel Can olayı vardı sinüslerde. Bir sin, bir kos diyeceğiz. Evet, başlıyoruz. Sinüs A eksi B ifadesi sin A çarpı kos B. Yani Sibel Can. Sonra yine ne diyoruz? Bakın aynı şekilde Can, Sibel. Kosinüs A çarpı sinüs B diyoruz. İşaretimiz ne olacaktı? Aynı olacaktı. Bakın eksi ise eksi olacaktır. Evet, bunları sorularda bol bol kullanacağız arkadaşlar. Yeri geldiği zaman tekrardan vurgulayacağız.
Şimdi gelelim kosinüs açılımlarına. Kosinüs açılımlarını düşündüğümüz zaman önce şunu vurgulayalım. Sinüslerde işaretler aynıydı bakın. Eksi ise eksi, artıydı artıydı ama kosinüslerde tersini yapacağız. Kosinüste mesela biz kosinüs A artı B açılımını düşünüyorsak, bakın artı açılımını düşünüyorsak eksi yazacağız. Evet, eksi açılımını düşünürsek de artı yazacağız arkadaşlar. Evet, söylüyoruz. Kosinüs A artı B neymiş? Kosinüs A artı B de arkadaşlar kos A çarpı kos B. Yani bunları da şöyle yapacağız. Can can, Sibel Sibel diyeceğiz. Evet, yani bunlar da kosinüslerde koslar bir aradadır, sinler bir aradadır. Söylüyoruz. Kosinüs A artı B'yi söyleyeceksek kos A çarpı kos B. Evet, neydi? İşaret ters olurdu. Biz kosinüs A artı B'yi söylediğimiz için eksi kullanıyoruz. Ve yine sinler bir aradadır. Sin A çarpı sin B diyoruz. Evet, son ifademizi söyleyelim. Kosinüs A eksi B'yi söylemek istediğimiz zaman sonuçta bu kosinüs açılımı arkadaşlar. O zaman koslar bir aradadır. Sinler bir aradadır. Söyleyelim. Kos A çarpı kos B. Evet. İşaretimiz ne olacak sizce? Bakın. Eksiydi. O zaman biz artı diyeceğiz. Sonra ne diyoruz? Sinüsler bir aradaydı. Sin A çarpı sin B. Evet. Yani şimdi tekrardan ufacık tekrar edersek şunu söyleyebiliriz. Sinüslerde işaretler aynı olacak arkadaşlar. Sinüs A artı B yapıyorsak yine artıyı kullanıyoruz. Sinüs A eksi B yapıyorsak eksiyi kullanıyoruz. Ve sinüslerde bir sin bir kos olacaktır. Sibel Can, Can Sibel gibi. Kosinüslerde de düşündüğümüz zaman işaretler ters olacaktır. Kosinüs A artı B diyorsak eksi kullanacağız. Kosinüs A eksi B diyorsak artı kullanacağız. Ve bunlarda da koslar bir aradadır, sinler bir aradadır. Yani can can, Sibel Sibel gibi söylüyoruz. Sevgili gençler, birinci örneğimizdeyiz. Şöyle bakalım bize neler söylemiş. İfademize baktığımız zaman bir bölme ifadesi görüyoruz. Ve yukarıda sinüs çarpı kosinüslü bir ifademiz var. Aşağıda koslar bir arada, sinler bir arada. Evet. Diyor ki bu işlemin sonucu kaçtır demiş. Sevgili gençler, şu anda yeni yeni başladığımız için mutlaka formüller yakınınızda olsun. Önce bir hatırlamaya çalışacaksınız. Eğer hatırlayamazsanız da mutlaka bakın. Evet. Zamanla zaten zihninizde kalacak, merak etmeyin. Beraber vurgulayacağız. Şimdi pay kısmına birlikte yoğunlaşalım. Pay kısmına baktığımız zaman bizim ifademizde farkındaysanız nasıl olmuş? Sin, kos, Sibel, Can. Can, Sibel olmuş bakın. Bir sin bir kos varsa neydi bu açılım? Hatırlayın. Evet arkadaşlar, yukarısı için konuşuyoruz. Sibel Can olayında sinüs vardı hatırlarsanız. Evet, sinüs açılımıymış bu.
Peki sinüs açılımında işaret ne olurdu? Evet, hatırlayın neydi? İşaret aynısı olurdu. Yani biz çıkartma yapacağız. Evet, ne yapacakmışız? Sinüsün fark açılımını yapacağız. Kimden kimi çıkartacağız? Sonuçta bu arkadaşlar sinüs açılımı olduğu için sinüsün açısından kosinüsün açısını çıkartacağız. Yanlış yerleri çıkartmayın. Elimizdeki sinüsün açılımı olduğu için 73'ten 13'ü çıkartmalıyız. Evet, 73 eksi 13. Bunun açılımıymış. Tekrar vurguluyoruz. Yukarıdaki pay kısmındaki ifademiz bir sin bir kos çarpımı şeklinde olduğu için sinüs açılımını kullandık. Ve işaret de aynı olur dedik. Şimdi paydaya bakalım. Paydada nasıl olmuş bakın. Paydamızda da kos 64 kos 4 demiş. Artı demiş. Sin 64 sin 4 demiş. Yani burada baktığımız zaman da arkadaşlar koslar bir arada, sinler bir arada. Evet, böyle olursa yani can can, sibel sibel olursa ne olurdu? Bu sefer de kosinüs açılımı arkadaşlar. Evet, kosinüsün hangi açılımı sizce? Toplam mı, fark mı? Şöyle bakın işaretine. Bakın burada artı yazmış. Biz kosinüslerde ne yapıyorduk? İşaretin zıttını yapıyorduk arkadaşlar. O zaman bakın burada artı varsa biz çıkartma yapacağız. Kosinüsün fark açılımını düşüneceğiz. Sonuçta kosinüs açılımı olduğu için arkadaşlar hemen şuradaki açılarımıza bakıyoruz. 64'ten 4'ü çıkartıyoruz. Evet, 64 eksi 4 olacaktır. Tamamdır. Bu ifademizi o zaman tekrar düşündüğümüzde ne olur? Yukarıdakini söylemek isterseniz yukarıdaki sinüs 60 yapar. 73'ten 13 çıkarttık. Aşağıya baktığımız zaman da kosinüs 64'ten 4 çıkartın. O da kos 60'tır. Evet arkadaşlar. Kos bölü sin neydi? Tanjanttı. Yani sizin aradığınız ifade tanjant 60'mış. Evet, tanjant 60 da artık hatırlıyorsunuz arkadaşlar. Çok çalıştık. 11. sınıfta da çalıştınız. Şimdi de çalışıyorsunuz. Tanjant 60 dediğimiz ifade de kök 3'tü. O zaman bakıyoruz. Cevabımız B şıkkıymış. Sevgili gençler, özelliklerimize alışmaya devam ediyoruz. İkinci örneğimizdeyiz. Bakalım bize neler söylemiş. İfademize baktığımız zaman demiş ki 18x eşittir pi olmak üzere. Evet, bundan faydalanacağız. Baktığımız zaman bölmeli bir ifade görüyoruz. Yukarıda bir açılım var. Aşağıda bir açılım var. Diyor ki bu ifadenin eşitini bulunuz. Evet, bu ifadenin eşitini bulacaksak arkadaşlar önce yukarıya bir yoğunlaşalım. Yukarıda nasıl bir şey görüyoruz? Bakın sin çarpı sin görüyoruz. Devam ettiğimizde artı işaretini görüyoruz. Kos çarpı kos. Yani yukarıdaki ifademizde farkındaysanız koslar bir arada, sinler bir arada. O zaman bu neyin açılımıydı? Evet arkadaşlar. Bakın formüllerinize eğer hatırlamakta zorluk çekiyorsanız. Koslar bir aradaysa, sinler bir aradaysa bu kosinüs açılımıydı.
Evet, kosinüs açılımı yazacağız. Peki işareti ne olacak sizce? Şöyle bir düşünün. Evet, ne diyorduk biz? Kosinüslerde işaret zıt olurdu. Bakın burada artı varsa biz çıkartma yapacağız. O zaman kimden kimi çıkartacağız? Evet, bakın. Kosinüslerde aslında fark etmez. Genelde büyükten küçüğü çıkartmanız yeterlidir. İşaret etkilenmez aslında arkadaşlar. Yani sizin orada çıkartma yapmanız yeterli. 8x'ten 2x'i çıkartırsanız 6x bulursunuz. Evet. Yukarıdaki işaret olarak baktığımız zaman artı olduğu için biz kosinüsün fark açılımını uyguladık. 8x'ten 2x'i çıkarttık. Yukarıyı bulduk. Şimdi bir de aşağıya bakalım. Alttaki ifademize baktığımız zaman da nasıl bir şey var bakın. Kosinüs, sinüs. Eksi koymuş. Sinüs, kosinüs. Bakın burada da Sibelcan olayını yapmış. Yani bir sin var, bir kos var. O zaman bir sin bir kosa ne diyorduk biz? Sinüs açılımıydı. Evet, sinüslerde nasıl davranırdık hatırlayın. İşaretimiz bakın burada eksi. Biz ne yapacağız? Evet, biz de aynısını yapacağız. Sinüslerde aynı işaret kullanılırdı. O zaman biz de eksi yapalım. Ne yapacağız bakın açılarımıza baktığımız zaman. Sonuçta bakın burada biz bir çıkartma yapacağız ve sinüs açılımını düşünüyoruz. O zaman sinüsün açısından kosinüsün açısını çıkartacağız. Buradaki ifademizde bizim 8x eksi 5x yapmamız lazım. Yukarıda da fark açılımıydı. Ama yukarıda kosinüs açılımı olduğu için kosinüste işareti yutma olayı olduğu için arkadaşlar ister 8x'ten 2x'i çıkartın, ister 2x'ten 8x'i çıkartın, fark etmezdi. Ama sinüs açılımlarında orada çıkartmanın sıralaması önemlidir. Sinüslerde yaparken önce sinüsü düşünürüz. Sinüsün açısından kosinüsün açısını çıkartırız. İşleme devam ettiğimiz zaman ne buluruz? Yukarıdaki ifadeye baktığımız zaman kosinüs 6x, aşağıdaki ifademize bakarsak da çıkartmayı yaparsınız sinüs 3x'tir. Şimdi gelin bu x'leri söylemeye çalışalım. Burada elimizde bir ifade vardı. Ne yazıyor orada bakın? 18x eşittir pi. Pi neydi? 180. O zaman bu ifadede her iki tarafı 18'e bölerseniz x'i 10 bulursunuz. Sorumuza döndüğümüz zaman o zaman yerlerine 10 koyun bakın şuralara. O zaman ne diyeceğiz bakalım. Yukarısı kosinüs 60 olur. Aşağıdaki ifademizde sinüs 30 olur. Evet, bu ifademizde söylemek istiyorsak arkadaşlar alttakini düşünürsek alttaki ifadeyi değiştirip onun yerine yine kosinüs yazabiliriz. Yani yukarısının farkına vardıysanız kosinüs 60 yazıyor. Alttaki ifademizde eğer biz bunu yine kosinüse çevireceksek 90'a tamamlardık. O zaman o da kosinüs 60'tır. Dolayısıyla yukarısı ve aşağısı aynı olduğu için cevabımız 1 olacaktır.
Üçüncü örneğimize baktığımız zaman bize sinüs 75'in değeri demiş aşağıdakilerden hangisidir? Evet. Bazı sinüs değerlerini biliyoruz aslında biz. Sinüs 30, sinüs 45 bu tarz şeyleri tanıyoruz ama arkadaşlar sinüs 75'i tanımıyoruz. O zaman ifademizi bildiğimiz sayılar üzerinden kurgulayacağız. Yani 75'i değiştirmeye çalışacağız. 75 ifadesi hangi sayıların toplamı diye düşüneceğiz. Bildiğimiz açılarda neydi? 45 ve 30 muydu? Mesela bu ifadeyi şöyle düşünebilirsiniz bakın. 75 yazmak yerine aynı anlama gelen şu ifadeyi düşünebilirsiniz. Bakın burası da yine 45 artı 30 desek yine 75'tir. Ama böyle yazdığımız için daha kolay çözebileceğiz. Evet sevgili gençler, sonuçta yeni formüller öğreniyorsunuz. O yüzden bu formülleri ara ara yazmanızı tavsiye ediyorum. Şimdi ifademize baktığımız zaman biz burada yine kuralımızı yazacağız. Bakın ne oldu? Bir toplam ifadesi geldi. Toplam ifadesi geldiyse hatırlayın. Hemen şurada yukarısında yazalım. Sinüs alfa artı beta nasıl yazılırdı? Evet. Sinüs açılımlarında Sibel Can olayını kullanırdık. Yani bir sin bir kos olurdu. Yazmaya başlıyorum. Sin alfa çarpı kos beta. Evet, işaret ne olurdu? Aynısı olurdu. Bakın artıysa artı koyacağız. O zaman ne diyeceğiz şimdi? Can Sibel diyeceğiz. Yani kos alfa çarpı sin beta diyeceğiz. Evet, ifademizde şimdi baktığımız zaman bunun aynısı. Burada artı görüyoruz. O zaman sinüsün toplam açılımını yazacağız. Yazalım. Neydi? 1 sin 1 kostu. O zaman yazıyorum. Bakın takip edin. Sin 45 çarpı kos 30. İşaret neydi? Aynısıydı. Bakın artıysa artı olacaktır. Şimdi ne yapacağız? Can Sibel yani kosinüsü önce söyleyeceğiz. Kos 45 çarpı sin 30. Evet, bu ifademizi bulmaya çalışırsak zaten sinüs 45'i artık hatırlıyorsunuzdur. Kök 2 bölü 2'dir. Çarpı kos 30 dediğimiz zaman ifadeyi hatırlarsanız kök 3 bölü 2 artı devam ediyoruz. İfademizde kos 45 demiş. O da kök 2 bölü 2 idi. Çarpı sin 30 dediğimiz ifade o da 1 bölü 2 idi. Şimdi bunları düşündüğümüz zaman önce paydalara bakarsanız 2 çarpı 2 geliyor. Burada da 2 çarpı 2 geliyor. Yani ortak paydamız 4. Pay kısmına bakarsak şu ikisini çarptığımız zaman kök 6 olur. Artı işaretimiz var. Kök 2 ile de 1'i çarparsanız kök 2 olacaktır. Yani cevabımız kök 6 artı kök 2 bölü 4. Bakıyoruz şıklarımıza. Cevabımız E şıkkıymış. Evet sevgili gençler, kaliteli örnekler çözmeye devam ediyoruz. Sorumuza bakalım. Bize neler söylemiş? X virgül Y demiş. 0-90 aralığının bir elemanıdır demiş. Evet, olmak üzere demiş. Sinüs x 4 bölü 5 ve kosinüs y 5 bölü 13 ise demiş. Buna göre kosinüs x artı y'nin değeri kaçtır demiş. Evet sevgili gençler, o zaman bizim şu açılımı bir hatırlamamız lazım. Bakın bu kosinüsün toplam açılımı. Evet, şöyle bir düşünün. Kosinüslerde nasıl yapıyorduk? Kosinüslerde hatırlarsanız arkadaşlar, ben de yazayım.
Hatırlamayanlar da şöyle bir bakabilirler. Formüle hala serbestsiniz. Yeni öğreniyorsunuz çünkü. Kosinüslerde arkadaşlar koslar bir aradaydı, sinler bir aradaydı. Yani can can, Sibel Sibel diyoruz. Cos x çarpı cos y. İşaret ne olurdu hatırlayın. Bakın burada artı toplam ifadesini konuşuyoruz ama kosinüslerde işaret ters olurdu. Evet, şimdi ne yapacağız? Sinüsler bir arada demiştik. Sin x çarpı sinüs y. Buradan cevabı bulacağız. Fakat bizim her değere ulaşmamız lazım. Mesela bakın elinizde sinüs x var ama cos x yok. O zaman üçgenler çizmeniz lazım. Hemen şuna uygun bir üçgen çizelim. Şöyle bir dik üçgen yapıyorsunuz. Evet arkadaşlar, şuraya x yazıyoruz. Sinüsün anlamını düşünüyorsunuz. Ne demekti? Karşı bölü hipotenüs. Hemen karşıya 4 yazıyoruz. Hipotenüse 5 yazıyoruz. O zaman zaten eksik olanı söylersiniz. Bakın burası 4 ise burası 5 ise ne olacaktır? 3, 4, 5 üçgeninden burası da 3. Şimdi benzer bir şekilde şundan da faydalanmak istiyoruz. O zaman buna da ait bir üçgen çizeceğiz. Hemen bir üçgen çiziyoruz. Şuradaki açımıza y dersek bu sefer elimizde olan nedir? Kosinüs. O zaman kosinüsün anlamını hatırlayın. Neydi? Komşu bölü, evet şu komşu olacak arkadaşlar. Komşu bölü hipotenüs. Yazalım. Komşuya 5 yazıyoruz. Hipotenüse 13 yazıyoruz. Evet, peki bu üçgen hangisiydi? Hatırlayın, yine tanıdık üçgen bu. 5 var, 13 var. Ne diyeceğiz? 12 diyeceğiz. Evet. Bunların üzerinden de artık cevabımıza geçelim. Kosinüs açılımı yapmıştık. Koslar bir aradaydı, sinler bir aradaydı ve kosinüslerde işaret ters olurdu. Bunları düşündük. Cos x'i söyleyin bize. Evet, cos x dediğimiz zaman hemen bu x'e gidiyoruz. Komşu bölü hipotenüs diyoruz. 3 bölü 5'miş. Çarpı kosinüs y. O bakın zaten elinizde var. 5 bölü 13. Eksi sinüs x. O da elimizde var bakın. 4 bölü 5. Çarpı sinüs y. Onu da bulacağız. Bakın y burada. Sinüs demek karşı bölü hipotenüs demektir. 12 bölü 13 oluyormuş. İfademizi düşünsek, şunları birleştirmek istesek bakın paydalara bakın. 5 çarpı 13 65. 5 çarpı 13 65. Demek ki paydamız ortak payda 65. Yukarıya baktığımız zaman 3 kere 5 15 olur. İşaretimiz eksi. 4 kere 12 o da 48 olacaktır. Bu çıkartmayı yaptığımız zaman da 15'ten 48 çıkartın. Eksi 33 olur. Paydamız da 65'miş. Cevabımız eksi 33 bölü 65. Yani C şıkkıymış. Sevgili gençler, bu konuyla ilgili şekilli sorular da çok sorulduğu için biz de onlara ağırlık vereceğiz. Şöyle klasik olan, hep gelmiş olan sorusundan bir tane çözelim öncelikle. Şimdi ifademize bir bakalım. Bize neler söylüyor? Diyor ki A, B, C, D kare demiş arkadaşlar. Kare diyorsa hemen 90'lar kafanda canlansın. Buraları söylemese de yazın siz. Sonra karenin kenarları eşittir. Bunları da gerektiğinde düşüneceğiz.
Evet, ne diyor bize? DE ile EC eşit demiş arkadaşlar. Bakın buradaki kenarlarımız birbirine eşitmiş. Bunlara 1 1 diyebilirsiniz. Normalde harf yazmanız lazım. Ama harf yazsanız da arkadaşlar sinüsü ya da başka bir şey aradığınız zaman oran yapıyorsunuz. O harfler sadeleşir. O yüzden hani orada istediğiniz harfi kullanabilirsiniz. Fakat onun yerine direkt 1 yazabilirsiniz. İşinizi kolaylaştırır. Devam edelim. Başka ne demiş bize? AF demiş. 3 tane FD'ye eşit demiş. O zaman şuna da baktığımız zaman 1 diyelim. Ya da şöyle yapalım. Bu 1 FD 1 mi? Tamam, buraya 1 yazayım. Sonra AF ne olur? Bu da 3 çarpı 1. 3 olur. Ufacık bir değiştirme yapalım. İkisine birden uysun. Bakın burası 4. Karenin kenarı. O zaman burası da 4 olması lazım. Şu birbirleri 2, 2 diye güncelleyelim. Daha güzel olur. Buranın tamamı 4 ise bu bir kare ise burası da 4 olacaktır. 2, 2 ayrılsın. Evet. Şimdi diyor ki bize yukarıdaki verilere göre demiş. Sinüs FBE açısı ne olur demiş. FBE açısını bulalım. Şuradaki açımız bakın. Buraya alfa diyeyim ben. O zaman bize ne soruyor kendisi? Sinüs alfayı soruyor. Hedefimiz bu arkadaşlar. Şimdi karemiz olduğu için burada karemizin kenarlarına hepsine 4 yazalım öncelikle. Yazdım bakın. Sonra da aradığımıza ulaşmaya çalışalım. Sinüsü bulmak istiyoruz. Sinüs dediğimiz ifade arkadaşlar dik üçgende söylenir. Ama kendisinin olduğu yere bakarsanız bakın alfanın olduğu yerde şurada bir dik üçgen yok. O yüzden direkt söyleyemeyiz. Söyleyemiyorsak da o zaman şunu düşüneceğiz. Tamam, bu dik üçgenlerden bulunuyorsa en azından bir dik üçgen var mı buralarda? Evet arkadaşlar, bakın dik üçgen var aslında. Biz cevabı söyleyemesek de burada dik üçgenlerimiz var. O zaman onlardan faydalanmanız gerekir. Ve yapmanız gereken ifade şudur. Alfayı direkt söyleyemiyorsanız etrafındaki boşlukları isimlendirirsiniz. Evet, ben genelde B ve C yazacağım. Ve bakın burada kaç derece görüyorsunuz? 90 derece. Şu ifadeyi yazarsanız cevap çıkar. Yazıyorum bakın. B artı C artı alfa eşittir 90. O zaman karşıya gönderiyoruz. Karşıya gönderdiğimiz zaman 90 eksi alfa olacaktır. İfademiz burada da B artı C var. Evet. Şimdi bizden ne istemişti? Ona yoğunlaşalım. Bizden istediği ifade sinüs alfaydı. Burada tabii hemen sinüsünü almak isteyebilirsiniz. Fakat şu 90 size onun tersini yani kosinüsü hatırlatsın arkadaşlar. Bu 90 isim değiştirecektir. Birazdan daha da iyi hissedeceksiniz. Biz sinüse ulaşmak istiyorsak her iki tarafın kosinüsünü almalıymışız. Evet. Kosinüsünü alıyoruz. Bakalım gerçekten sinüs gelecek mi? Evet. İfadeye baktığınız zaman burayı yaparım zaten birazdan. Ama şurayı bir küçültün bakın. Buradaki ifadeyi küçültürken biz önce ne yapıyorduk? İşaretine bakıyoruz. Yani 90 eksi alfa kaçıncı bölgede? Nedir arkadaşlar? Bir düşünün. Evet. 90'dan bir şey çıkartıyorsunuz. 90'dan küçüktür. O zaman birinci bölgededir. Birinci bölgede de kosinüs artıdır.
İlk önce işaretine bakılırdı. Peki 90 olduğu için ismi değişir miydi? Evet arkadaşlar, bakın kosinüs yerine sinüse geçiş yapmış oluyoruz. Ve açımız da alfa. Yani aslında biz kosinüs B artı C'yi hesapladığımız zaman aslında aradığımız sinüs alfayı bulmuş olacağız. O zaman birlikte kosinüs B artı C'yi bulmaya çalışalım. Şimdi geldik yine formüllere bakarsanız. Evet, neydi formülümüz? Bakın bu kosinüs açılımı. Kosinüs açılımlarında koslar bir aradaydı. Cos B çarpı cos C. Evet, işaret ne olurdu hatırlayın. Evet, zıttı olurdu, doğru. Bakın burası artı ise biz ne diyeceğiz? Eksi yazacağız. Ve sinüsler bir aradaydı. O zaman ne diyoruz? Sin B çarpı sin C diyoruz. Bu ifadeyi uygulamak istiyorsak o zaman onların olduğu üçgenlere gitmeliyiz. Yani B'nin olduğu üçgene gidiyorum bakın mesela. Bu üçgenimizde her yeri bilmemiz lazım. Bakın 3 var, 4 var. O zaman bu üçgeni tanıyoruz zaten. Burası kaç olur? 5. Eksikleri önce tamamlayın. Sonra buraya baktığınız zaman burada da bakın 2 görüyorsunuz, 4 görüyorsunuz. Burada da Pisagor yapmanız lazım. Pisagor yaptığınız zaman 4'ün karesi 16'dır. 2'nin karesi 4'tür. 16 artı 4 20 yapar. Kök 20'yi düşünürseniz de 2 kök 5. Ama zorlanan varsa mutlaka Pisagor'u hatırlasın. Oradaki ifadeyi araştırsın. Pisagor'dan kendisi bulsun. Burası da 2 kök 5 gelirmiş. Şimdi biz yazmaya çalışıyoruz. Neyi söyleyeceğiz? Kosinüs B. Hemen kosinüs B'yi şuradan söyleyelim. Komşu bölü hipotenüs. 4 bölü 5'miş. Tamam. Çarpı diyelim. Burada da kosinüs C'yi söyleyeceğiz. Kosinüs C'yi söylüyoruz. Komşu bölü hipotenüs. O zaman o da 4 bölü 2 kök 5'miş. Tamam. Eksi dedik. Sinüs B'yi söyleyelim. B'ye geliyorsunuz bakın. Karşı bölü hipotenüs. Sinüs B dediğimiz karşı bölü hipotenüs yaptık. 3 bölü 5 çarpı sinüs C. Hemen söylüyoruz. Karşı bölü hipotenüs. O da 2 bölü 2 kök 5'miş. Tamam, bu işlemimizi güzelce yapalım birlikte. Bakın paydalarımız ne gelir? 5 çarpı 2 kök 5. Bakın burası aynı. 5 çarpı 2 kök 5. Yani 10 kök 5 paydamız. Yukarıya bakarsanız ne olur? 4 kere 4 16. Şurası ne olur? 3 kere 2 6. Buradaki 16'dan buradaki 6'yı çıkartırsanız burası da 10 gelecektir. Evet. O zaman ufacık sadeleşmemiz var. Onu yapalım. Bakın şuradaki ifade sadeleşirse 1 bölü kök 5 buluruz. 1 bölü kök 5 ifadesi doğru ama şıklarda yok arkadaşlar bakarsanız. Yapmanız gereken şudur. Hem paydayı hem de payı kök 5 ile genişletin. Yukarısı kök 5 olur.
Aşağıdaki ifademizde kök 25'tir ama o da 5 diye dışarı çıkar. Yani cevabımız kök 5 bölü 5'tir. Cevabımız A şıkkıdır. Sevgili gençler, konumuzu öğrenmeye devam ediyoruz. Karşınıza soru getirsem de arkadaşlar, sonuçta şu an yeni alıştığınız için formüllere bakın mutlaka. Şimdi sorumuzda güzel bir püf noktayı yine size söyleyeceğiz. Her şeyi yani kendinizin hemen yapması mümkün olmayabilir. Oradaki püf noktaları biz söyledikçe sizler de artık kolaylıkla yapabileceksiniz. Evet, bu son sorumuzda arkadaşlar şöyle bir bakalım bize neler söylemişler. Kosinüs demiş 57 A olduğuna göre demiş. Sinüs 27 eksi kök 3 çarpı kosinüs 27 ifadesinin A türünden eşiti aşağıdakilerden hangisidir? Evet, diyeceksiniz ki buradaki püf nokta nedir arkadaşlar? Söylüyorum. Kök 3 ifadesi arkadaşlar. Yani böyle trigonometrik ifadelerde kök 3 ya da 1 bölü kök 3 görüyorsanız orada sizin tanjantı düşünmeniz lazım. Bu kimin tanjantı diye düşüneceğiz arkadaşlar. Yani direkt cevabı söylemeniz mümkün değil. O yüzden bir açılım yazabilmek için, kosinüs 57'den faydalanabilmek için oradaki kök 3'ü kaldıracağız. Hemen bakın ben de kaldırayım. Sin 27 eksi. Onun yerine de ne yazacağız? Tanjant 60 diye düşüneceğiz. Tanjant 60 da nasıl yazılabilir? Sin 60 bölü kos 60. Evet, böyle yazdığınız zaman sorunun cevabı gelir arkadaşlar. İpucu kök 3'müş. O tanjant 60. Tanjant 60'ı da bu şekilde yazdık. Çarpı ne diyor? Bakın kosinüs 27. Çarpma yapılıyorsa arkadaşlar o payla çarpılır. Yani şu şekilde yazabilirsiniz. Şimdi burayı güzelleştirmek istediğimiz zaman ne yapılır? Rasyonel sayılar gibi düşünün. Bunlar çarpılır ve pay kısmına yazılır. Hemen yazalım güzelce. Yukarıya sin 27 cos 60. Sin 27 çarpı cos 60. Sonra aradaki işaretimiz bakın eksi. Sonra ne diyeceğiz? Sin 60 çarpı cos 27. Evet, paydaya baktığımız zaman da payda da kosinüs 60 görüyoruz. Evet, kosinüs 60'ı biliyoruz ama yukarıdaki ifade bir açılıma benziyor. Siz şöyle bir düşünün. Hangi açılıma benziyor sizce? Evet, ifadeler nasıl durmuş? Bakın sinüs, kosinüs. Sin ile kos bir aradaysa ne diyorduk biz? Bu sinüs açılımı diyorduk. Evet, sinüs açılımıymış. O zaman tabii burada işaretimize bakın. Ne yapacağız? Evet, eksi olduğu için aynı işareti kullanırdık biz sinüslerde. Çıkartma yapacağız arkadaşlar. Çıkartma yapacaksak o zaman dikkatli olun. Sinüslerde doğru şeyleri çıkartmalısınız. Elimizdeki ifadeyi düşünürsek sinüs açılımıdır. O yüzden sinüsün açısından kosinüsün açısını çıkartacağız. Yani 60'tan 27'yi çıkartmayın arkadaşlar. Sinüsün açısından kosinüsün açısını çıkartırsak 27'den 60'ı çıkartmalısınız. O zaman alttaki ifadeye geçtiğimiz zaman orada cos 60 var. Hatta cos 60'ı şimdiden söyleyebiliriz. Neydi hatırlayın? 1 bölü 2 idi. Evet, ifademiz böyle. Bunu güzelleştirmek istersek yukarıdakine baktığımız zaman o çıkartmayı yapın. 27'den 60'ı çıkartın. Ne olur? Eksi 33 olur. Evet. Şu 1 bölü 2 paydadakini de ters çevirip çarpın. Çarpı 2 bölü 1 olacaktır. Evet, ifademiz güzelleşiyor arkadaşlar. Şimdi şu eksiden kurtulmanın yöntemini söyleyelim. Sinüs dediğimiz neydi hatırlayın? Tek fonksiyondu. Sinüs tek fonksiyon olduğu için eksiği dışarı atar. Eksiği dışarı yazacağım arkadaşlar. Şurası da bakın normalde 2'dir. Ama eksi de dışarı geldiği için eksi 2 diyeceğiz. Sinüs 33 diyeceğiz. Cevaba çok yaklaştık. Sadece şunu tekrardan çevirmeniz lazım. Bakın kosinüs 57 vardı elimizde. Burada sinüs 33 bulduk. O zaman ne yapacağız? Sinüsü kosinüse çevireceğiz. Eksi 2'yi yazıyorum. Sinüs kosinüse nasıl çevrilirdi? 90 dereceye tamamlardık. Bu 33 dereceyi 90'a tamamlayın. Yani 90'dan 33 çıkartın. Ne olur? 57. Evet arkadaşlar. Bulduğumuz ifade buna eşitmiş. O zaman gelip biz buraya ne yazabilirmişiz? Bakın. Cos 57 A olduğu için A yazarsak sonucumuz eksi 2A'ymış. Yani cevabımız E şıkkıymış.
Sevgili gençler, toplam fark formülleri ile ilgili birinci dersimizi tamamlamış olduk. Bu dersimizle birlikte sinüsün toplam ve fark açılımını gördük arkadaşlar. Ve aynı şekilde kosinüsün çıkartma ve toplama halini gördük. Evet arkadaşlar, burada sonuçta formüller var. O yüzden mutlaka bunları defterinize not etmelisiniz arkadaşlar. Not ettikten sonra ara ara bakarsınız. Soru çözmeye de aslında şimdiden başlayabilirsiniz. O formüller önünüzde olsun ve sizler de gayretle soru çözmeye çalışın arkadaşlar. Başaracağınıza inanıyorum. Yine görüşürüz. Kendinize iyi bakın. İyi çalışmalar.